Doğum günü. altı Ekim akşamında saatler Türkiye'nin ana haber bülteni saatini on sekizi gösterdi bile. Önümüzdeki iki saat boyunca konuşmamız gereken çok şey var. Bugün yaşananlar uzun süre konuşulacak. Bugün yaşananlar bir dönemin simgesi olacak. Görebilir miyiz iskelenin önündeki polis memurlarını sevgili yönetmenim? Büyükada iskelesi burası ve polis memurları iskeleyi Adalılardan, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden, haktan, hukuktan, adaletten korumakla görevlendirildi. Bir dönemin simge fotoğrafı oldu bu. Hiç haber izlememiş, Twitter'a girmemiş, olup bitenden haberi olmayanlar için çok kısa bir özet geçeceğim. Burası tarihi Büyükada İskele binası. Binanın ikinci katı bütün İstanbul'u gören çok güzel manzaralı, çok büyük ikinci katı yerel seçimlerden, son yerel seçimlerden kısa süre önce dönemin A K P'li Büyükşehir Belediyesi tarafından TÜGVA'ya verilmiş. Türkiye Gençlik Vakfı kiralanmış. TÜGVA'yı bilirsiniz. Yönetim kurulunda Bilal Erdoğan'ın, A K P'li Tevfik Göksu'nun olduğu TÜGVA'ya kiralanmış. Yerel seçimlerden kısa süre önce. Seçimleri de biliyorsunuz. İki kez yaptırıldı seçimler. İkisinde, ikincisinde büyük farkla yeni bir yönetim çıktı sandıktan. Yeni yönetim o gün seçimi kazandığı zaman e, mahkemeye başvurdu. Burası TÜGVA'nın değil, burası İstanbulluların diye. TÜGVA ne yapmış? Burada zaman zaman düğün yaptıkları söyleniyor. Bilmiyoruz ki TÜGVA üyeleri, A K P'liler Büyükada İskelesi'nin üst katında bir araya geliyorlarmış. Üstelik ne kadara kiralanmış biliyor musunuz sevgili İstanbullular? iki bin beş yüz liraya kiralanmış. İstanbul'da deniz gören bir ev kiralayabilir misiniz? bir artı bir bir daire kiralayabilir misiniz? iki bin beş yüz liraya. Kiralamak mümkün değil, değil mi? Sonra mahkemeler karar vermiş. En son mahkeme kararı Haziran ayında verilmiş. Mahkemeler boşaltın burayı demişler TÜGVA'ya. Boşaltmayız diyorlar. Nasıl boşaltmayacaksınız? Burası size ait değil. Boşaltmak zorundasınız. Mahkeme kararı var. Ve ne oldu bugün biliyor musunuz? Az evvel belki canlı yayında izlemişsinizdir. Adalılar gitti, İstanbullular gitti. Burası bizim, boşaltın diye üst kattan bakıyorlar. Bakın bakanlar var, çağrıldılar onlar da. TÜGVA üyelerine işte girin adaya, yerinize sahip çıkın dedi muhtemelen. Üst kattan İstanbullulara bakıyorlar, burası bizim diye. Hani hukuk, hani adalet? Bir daire, bir büyükçe bir daire burası. Bir daire için bunu yapıyorlar. Önce olup bitenleri bir gösterelim size efendim. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Adalar e, ilçe başkanı da dahil olmak üzere yaralananlar oldu. C H P Adalar İlçe Başkanı Ercan Akpolat ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin zabıtaları darp edildi. Kısa sürede Adalar'a C H P'nin otuz dokuz ilçe başkanı ve C H P İstanbul İl Başkanı Canan Kaftancıoğlu gitti. Bilal Erdoğan'ın Yüksek İstişare Kurulu üyesi olduğu Türkiye Gençlik Vakfı yani TÜGVA iskelenin üst bölümünü, ikinci katını boşaltmıyor. Ve bunu yaparken Adalar Kaymakamı da hukuk Hak, adalet diyen İstanbulluların gözünün içine baka baka polise bir yazı gönderiyor. Polis ne yapacakmış? İstanbullulardan TÜGVA'yı koruyacakmış. Polis set çekti, polis de zabıta karşı karşıya geldi. Dün akşam saatlerinde de duyurmuştuk o ilk gelişmeyi. Polise verilen talimat böyleydi. Kaymakamın yazısı var dediler. Ama mahkeme kararı da var. Üstelik iki mahkeme kararı var. Hem idare mahkemesi hem istinaf. İki mahkeme kararı var. Çıkmayız diyorlar, boşaltmayız diyorlar. Polis TÜGVA üyelerine adeta kalkan edildi burada. Polise de yazık. Konuyla ilgili açıklama yapan İstanbul Büyükşehir Belediyesi bir vakıf Büyükada Vapur İskelesi'ni mahkeme kararlarına rağmen boşaltmıyor. Tahliye engelleniyor. Oysa tahliyenin önünde hiçbir hukuki engel yok. Bu vakfın İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne, İstanbullulara karşı savunulması idari usullere aykırıdır. Bunu yapan tüm kişi ve kurumlar hakkında da hukuki süreç başlatılacaktır dediler. Hak, hukuk, adalet diye bağırıyor İstanbullular. Az evvel söylediğim gibi C H P İstanbul İl Başkanı Canan Kaftancıoğlu da o noktaya gitti. otuz dokuz ilçe başkanı ile birlikte. Bir bina ama sembolik bir bina. Hak, hukuk tanımazlık, kimilerinin kayrılmasının bir dönemin sembolü bu bina. Durum böyle, İstanbul'da bir gerginlik var. Yandaş kanallar yıllar boyunca büyükşehir belediyelerinden nemalananlar, büyükşehir belediyelerinden fonlanan yandaş kanallar İstanbul Büyükşehir Belediyesi kiracısı TÜGVA'nın elindeki binaya zorla girmek istedi diye haber yapıyorlar. Maalesef toplumun bir kesimi de bu kanallardan haber aldığı için İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin kiracısını zorla kapının önüne koyup çıkartıp binayı ele geçirmeye çalıştığını falan düşünüyor. Bina zaten belediyenin, bina İstanbulluların, kiraya verilmiş seçimlerden önce TÜGVA'ya iki bin beş yüz lira gibi komik bir rakamla ve mahkeme kararları var, tahliye edin diyor yeni yönetim, tahliye etmiyorlar. Niye? İkinci katta düğün yapıyorlar çünkü. Ee, kayrılan, e, imtiyaz sahibi bir küçük mutlu azınlık ikinci katta düğün yapsın diye. Canan Kaftancıoğlu gitti ilçe başkanlarıyla bir basın açıklaması yaptı. Şimdi dinleyeceksiniz. O açıklamayı yaparken yukarıdan bakıyorlardı Kaftancıoğlu'na. Ne söyledi bir bakalım.
Buyurun arkadaşlar. Bakın biz slogan atmıyoruz. Birilerinin dolduruşuna gelip ortamı provoke etmiyoruz. Buyurun değerli basın emekçileri. Mahkemenin tahliye kararı şu anda gördüğünüz belge, karar belgesi elimde. Bu bir. Bakın biz de Cumhuriyet Halk Partisi olarak, Cumhuriyet Halk Partili belediyeler olarak kadınlar ve gençler Sevgili genç kardeşim, orası gençlik olsun. Zaten biz bunun için mücadele ediyoruz. Ama üç beş gencin olmasın, üç beş yandaşın olmasın diye mücadele ediyoruz. Biz bugün bu Büyükada iskelesi üç beş kişinin değil, slogan atıp attığı sloganın ne olduğunu bilmeden atanların değil, mahkeme kararı yoktur diyen arkadaşlara şöyle göstereyim. Çünkü o üzüldüğüm kardeşlerimizi de aydınlatma gibi bir görevimiz var. on altı milyon İstanbullunun olan Büyükada iskelesinin tahliye edilmesi gerektiği yargı eliyle de tescil edilmiş. Ben devletin polisi demeyi ayıp sayarım. Çünkü devletin polislerini ayıp sayarım. Gördüğünüz gibi arkada TÜGVA'nın polisleri içeriye girmiş birkaç kişiyi koruyor. Kimden koruyor arkadaşlar? Hakikaten sormak isterim, kimden koruyor? Halktan koruyor, halk. iki bin beş yüz lira gibi bir rakama. Yani İstanbul'da barınma sorunu yaşayan binlerce öğrenci İstanbul'da beş bin liraya, altı bin liraya ev bulamazken bu arkamızda gördüğünüz yer iki bin beş yüz liraya kiralanmış. Devam ediyoruz. Adalardaki bu Büyükada iskelesi hiç kimsenin değil, halkın oluncaya kadar Cumhuriyet Halk Partisi burada nöbet tutacak. Ne zamanki halkın olacak, ondan sonra biz İstanbul'daki çöplükleri, diğer yerleri de ellerinden almayı başaracağız.
İdare Mahkemesi karar vermiş. Sonra Adalar Sulh Hukuk Mahkemesi karar vermiş. Mahkeme kararlarını gösteriyor Canan Kaftancıoğlu. Çıkmayız diyorlar bu binadan. İstanbul Büyükşehir Belediyesi kiracısını kapının önüne koymak istiyor. Gençlere bu zulüm yapılır mı demeye getiriyorlar. Bir vakıf TÜGVA, bir kez daha söyleyeyim. Ee, işte yönetim kurulunda Bilal Erdoğan var. Türkiye Gençlik Vakfı diyorlar. Tevfik Göksu var. Onların vakfı iki bin beş yüz lira telaffuz ediliyor. Şu bina İstanbul'un en kıymetli binalarından biri. Bütün İstanbul manzarası var. Ee, nerede iki artı bir, üç artı bir? Ee, çok büyük bir alan, bir de ikinci katı teras. Düğünler yapmışlar burada. İmtiyazlı küçük bir grup. Şimdi bu imtiyazı ellerinden bırakmak istemiyorlar. Bir bina için bu yapılmakta. Ee, hemen söyleyeyim. TÜGVA'nın İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden yetmiş altı milyon beş yüz kırk dört bin liralık kazancı varmış bugüne kadar. Bu protokoller tek tek iptal edildi. Belediyeden milyonlarca lira TÜGVA'ya verilmiş. Vakıflara, cemaatlere, tarikatlara değil halka hizmet diyen yeni yönetim burayı da halka açmak istiyor. Durum bundan ibaret. Gayet sakin Canan Kaftancıoğlu ama kararlı, gördüğünüz gibi provokasyona gelmeyeceğiz diyor. Mahkeme kararlarını göstermekte. Vatandaşlar da tek bir slogan atıyorlar binanın etrafında. Hak, hukuk, adalet.
Biz ada halkıyız, yerimizi istiyoruz.
Sayın Güvenlik, Kolluk Kuvvetleri. Şu an siz belediye personellerinin yanındasınız değil mi? Vakıfların değil.
Hak, hukuk, adalet! Hak, hukuk, adalet! Hak, hukuk, adalet! Hak, hukuk, adalet!
Hukuk. Büyükşehir Belediyesi'ne ait değil mi burası?
Neyi kimden koruyor? Devletin polisine bu emri veren kaymakam aslında yasalara aykırı hareket etmiş olmuyor mu? Polisle zabıta karşı karşıya getiriliyor İstanbul'da Büyükada'da. Yahu bir binadan on dakikadır söz etmeye değer mi diyeceksiniz? Sadece bir bina değil bu. Hak, hukuk tanımazlık bu. İmtiyazlarından vazgeçmek istemeyen bir mutlu azınlığın hak hukuk tanımazlığı bu. Onu anlatmaya gayret ediyorum sevgili Halk T V.